Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde de ekranda görmüş olduğunuz şekli beraberce çizmeye çalışacağız. Önce şekle şöyle bir bakayım. Şurada kırmızı ile gördüğünüz yarıçapı elli birimlik bir çember var. Pardon, özür dilerim, tam yakından. Evet, şurada teğet bir yayımız var. Yarıçapı ellilik. Kırmızı çemberimizin çapı, yarıçapı altmış iki nokta beş. Burada bir çemberimiz var, yarıçapı on ve dışarıda bir çemberimiz var, yarıçapı on yedi. İçeride bir radyusumuz var, beşlik ve en merkezde de on beşlik bir radyusumuz var. İçeriden başlayalım çizmeye. Çember komutuyla yarıçapı on beşlik bir çember çizdim. Yine eş merkezli kırmızı çemberi çizeyim. Yarıçapı altmış iki nokta beşmiş. Evet. Şimdi dikkat ederseniz bu kırmızı çemberin tam kuadrant noktasında yarıçapı on ve on yedilik iki tane çember var. Yani C Enter ile kuadrant noktasından tutup yarıçapı onluk ve yarıçapı on yedilik iki tane çember çiziyorum. Şimdi bu nesneden kaç tane var çevrede? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane var. İki nesneyi seçip A R ile polar koordinatlarda bir altı tane yerleştir dedim. Daha sonra bunu seçip patlatmam gerekiyor. Trim ve diğer işlemlerde sıkıntı çıkarmaması için. Ardından şu iki çember arasında bir tane T çemberimiz daha varmış. Yarıçapı ellilik. Hemen C Enter T Enter ile bu nesneye teğet, buna teğet ve yarıçapı ellilik bir çember çiz dedim. Bunu da seçip array komutuyla altı tane çoğaltıyorum. Bunu da patlatıyorum. Geriye şimdilik trim komutu kaldı. T R yazıp Enter Enter ile fazlalıkları bir budayalım öncelikle. Evet, ardından şu çemberlerin dış taraflarını uçuracağız. Evet, bunu bitirdik. Buna ihtiyacımız kalmadığına göre silebiliriz artık. Son olarak doğrular ve bu doğruların kesiştiği yerde R beşlik çemberler çizeceğim. Şimdi ben doğrunun uzunluğunu bilmiyorum ne kadar olduğunu. Kuadrant noktasından tutup rastgele iniyorum aşağı doğru. Ne kadar olduğunu bilmiyorum. Buradan da aşağı iniyorum. Bu iki doğrudan da etrafta altı tane olacak. Tekrar array komutuyla Merkezden altı tane yerleştiriyorum. Tekrar bunları patlatıyorum. Son olarak burada radiuslarla yuvarlamalar var. Fillet komutuyla yapacağım bunu. F enter, R enter, yarıçapımız beş. beş yazıp enter'a basıyorum. Birinci nesne, ikinci nesne. Tekrar enter komutuna basarak son komutu tekrar ediyorum. Bu şekilde nesnelerin birleşimlerini yuvarlamış oluyorum. Geriye son bir adımımız kaldı. O da trim ile şu çemberlerin iç kısmını budamak kaldı. T R enter enter ile fazlalıkları buduyorum. Evet, şeklimiz bitti. Son olarak e, bakalım yaptığımız işlemler doğru mu? Ölçülendirmelerle kontrol edelim. Radius ile yarıçaplarını kontrol ettim. Doğru. Bunda da bir sıkıntı yok. Tabii şeyi ölçmemiz için tekrar çizmemiz gerekecek. Ee, yarıçapı merkezden geçecek bir çemberimiz de doğru. Hemen yarıçapımızı ölçüyorum. altmış iki buçuk. Buradaki yarıçapı ölçtük on beş ve son olarak içerideki yarıçapı ölçtük beş birim. Gördüğünüz gibi herhangi bir hata olmadan şeklimizi çizmiş olduk. Evet arkadaşlar, bu uygulamamız da bu şekilde. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.